Kılıçdaroğlu'nun büyük bir şaşkınlıkla takip ettiğimiz Avrupa'daki büyükelçilere hitaben yaptığı konuşmada ne meclisin, ne siyasi partilerin, ne kendi partisinin içeriğini bilmediği bir vaadi hatırlatmak isterim. Diyor ki Kılıçdaroğlu, terörle mücadele yasası değiştirilsin. Askerimiz sınır ötesi operasyonda devletin elini kolunu bağlamayı mı vaat etti sorusunu akla getiren bir söylem. Her kanun tartışılabilir. Önerge verirsiniz. Partiniz bunu kamuoyuna açıklar, içeriğini biliriz. Biz eleştirimiz varsa söyleriz, iyi taraf varsa tebrik ederiz. Ancak kamuoyunun bilmediği sadece büyükelçilere bir vaatte bulmanın nasıl bir yanlış olduğunu kamuoyunun takdirine bırakmak isterim. Kendisini terörle mücadele yasasında hangi değişikliği öngördüğünü açıklamaya davet ediyorum. Mehmetçiğimizin sınır ötesinde operasyon yaptığı bir zamanda moralini bozan, motivasyonunu azaltan söylemlerden her sorumlu siyasinin uzak durması gerekir kanaatindeyim. Varsa uygulama hataları, M Y K'nız var, M K K'nız var. Kamuoyuna bunu açıklayın. Terörle mücadele yasasında şu teklifi öngörüyoruz deyin, bunu tartışalım. C H P'liler bilmiyor. Ben grup başkan vekiliyim, AK Partililer bilmiyor. Meclisin kayıtlarında buna ilişkin bir önerge yok. Ama siz Avrupa Birliği'nin büyükelçilerine bunu vaat gibi söylüyorsunuz. Biz alışkınız Kılıçdaroğlu'nun mektupla bizi şikayet etmesine. Amerika başta iktidar değişikliğinde Türkiye'de de aynı rüzgar olur mu demesine. Ama terör gibi ortak meselemizde bunu kendi kamuoyuna tartışmadan Avrupa elçilerine vaatte bulmanın büyük bir siyasi hata olduğunu, büyük bir sorumsuzluk olduğunu düşünüyorum. Elinde bir metin var. Zaten konuşma yapmıyor, metnini okuyor. Metni okuyan altyazıyı Kılıçdaroğlu olmaktan çıkarın, H D P eş genel başkanı diye yazın, kimse şaşırmaz. H D P eş genel başkanı gibi terörle mücadele kanunu değişikliği teklif etmenin C H P gibi köklü bir partiye yakışmadığı kanaatindeyim. Terörle mücadelenin kanun değişikliğinin şu an gündemimizde mi olduğunu söylüyorsunuz, düşünüyorsunuz? Hangi partinin gündeminde bu var? Trabzon'da ülkücü olan, Konya'da İslamcı olan, İzmir'de Atatürkçü, Diyarbakır'da H D P'li gibi davranan bir genel başkanın başta C H P'nin kendi içerisinde tartışması ve adını koyması gereken kanaatindeyim.